Herkesin sofrasına bereket katmayı hedefleyen bu lokantamızda öğrencilerimizden emeklilerimize, çalışanlarımızdan gençlerimize kadar tüm halkımız için uygun fiyatlarla sıcak yemek yiyebilecek.
Öncelikle Manisa'mıza kazandırdığımız kent lokantamız ve halk mandıramız hepimize hayırlı olsun. Türkiye'de sosyal belediyecilik deyince ilk akla gelen hizmetlerden bir tanesi kent lokantalarımız. Bu hizmetlerin Türkiye'de, Manisa'da bu kadar çok sevilmesinin iki tane mimarı var. Bir tanesi bu işi Manisa'da başlatan, hepimizin çok sevdiği değerli başkanımız Ferdi Zeyrek. Aramızdan çok erken ayrıldı. Kendisini saygıyla, sevgiyle bir kez daha anıyoruz. Ama bir de Türkiye'de bu işi başlatan, Türkiye'de sosyal belediyeciliği başlatan Ekrem İmamoğlu Başkanımızı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Cumhurbaşkanı adayımızı da sevgi ve saygıyla buradan anıyorum. Şu anda Türkiye'de öyle bir ekonomi var ki en çok dikkat çeken, en çok beğenilen hizmetlerimiz sosyal projelerimiz. Kent lokantalarımızda vatandaşlarımıza çok cüzi fiyatlarla yemek hizmeti veriyoruz. Halk Mandıra'da kooperatiflerden aldığımız peynirleri içeride göreceksiniz, eti, kıymayı, yine kooperatiflerden aldığımız zeytinleri çok cüzi fiyatlarla vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Şu konuda özellikle esnafımız rahat olsun. Burada amacımız durumu iyi olmayan vatandaşlarımıza destek olmak. Zaten buraya gelen vatandaşlarımızın çoğu normal bir lokantadan o yemeği yiyemeyen insanlar. Normalde et kıyma alamayan insanlar. Ama önümüzdeki aylarda yeni bir uygulamaya geçeceğiz. Manisa kartımız yeni bir ihale ile yeni bir sisteme geçecek ve artık sosyal yardımlarımızdan, kent lokantalarımızdan, halk mandıralarımızdan sadece Manisa kartı olan vatandaşlarımız yararlanacak. Böylece esnafımızın mağduriyetinin önüne geçecek. Ayrıca Manisa Kart ile sosyal yardımlarımızı gene esnaf üzerinden yapacağız. Böylece Manisa Büyükşehir Belediyesi sadece durumu olmayan vatandaşların değil, vergi yüküyle, zamlarla kendisine karşı çok büyük sıkıntı yaşatan, iktidar tarafından çok büyük baskı altına alınmış küçük esnafın da yanında olacak. Hem vatandaşlarımızı elinden tutacağız hem de esnafımızın yanında olacağız inşallah. Kuşlubahçe mahallemize, Şehzadeler Belediye'mize, Şehzadeler ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah buradan çok sayıda vatandaşımız karnı tok bir şekilde çıkacak ve her mutlu vatandaşımız bizleri de mutlu edecek. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun.
Öncelikle hepinizin huzurunda Büyükşehirimizin bu güzel hizmetleri için Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya çok çok teşekkür ediyorum.
Şehzadelerimizde Kent Lokantası ve Halk Mandıra'nın ilkini merhum başkanımız Ferdi Başkan ile birlikte geçtiğimiz yıl açmıştık. Buradan kendisini de sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. İnanıyoruz ki büyük şehrimizle el ele verecek şehzadeleri daha da yaşanılabilir, daha güzel bir kent yapacağız. Bölgemizde açılan, Kuşlubahçe'mizde açılan Kent Lokantası'nın ve Halk Mandırası'nın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Katılarak güç verdiğiniz için hem sizlere hem de bu güzel hizmet için büyükşehirimize ve başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Abi, oh, afiyet olsun. Buyurun arkadaşlar, afiyet olsun. Tamam. Elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.